Öncelikle selamünaleyküm arkadaşlar, ben Özgür Karip, kanalıma hoş geldiniz. Bugün bu şeytanın çocuğuna bir bakıcılık yapacağız tekrardan. Beni çok özlemiş, ben de onu çok özlemiştim. Çakal oğlu çakal, ne yapıyorsun burada sen? Ya bunu vurup öldüreceğim yemin ediyorum ya. Arkadaşlar videoya giriş yapmadan önce bir kanalıma bir like bırakıp abone olmayı unutmayın, sizlerden ricam. Bugün bunu fırına atacağım, klozete atacağım. Yani bu çok pok ediyor arkadaşlar, 2-3 kilo sıçıyor. Gel buraya çakal. Ne yapsın ula? Bana öyle bakma, yemin ediyorum seni perişan ederim ha. Vallahi billahi. Abi hem altına ediyor hem otur oraya. Bekle geliyorum ha. Bana öyle bakma, yemin ediyorum senin keltoş kafanıyla vururum. Akıllı ol şeytan. Şeytanın çocuğudur, ben buna çok sinirleniyorum ya. Vallahi billahi ya. Kapıyı açalım. Abi fırının içine atacağım şimdi onu. Bir süt verelim, öncesinde bir yemek yedirelim. Belki son nasibidir. Yemeğini yesin, belki fırında ölür gider. Son nasibini yesin. Al kardeşim benim. İç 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 iç. <laughs> Nasıl hoşuna gitti. Bak ben ne dedim? Abi altına pok etti yine ya. Sıçıyor kardeşim benim. Bu hep sıçıyor. Hep sıçıyor. Otur oraya. Oo, hoştur değil mi? Otur oraya, sıç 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 sıç. Sen biraz otur buraya, tamam mı kardeşim benim? Temizce sıç, ben geleceğim. 2 dakika geliyorum, tamam mı? Bırakma fazla bırakma. Sen kilodun burada, tamam. Kilodu da buradadır arkadaşlar. Sıkıntı yok. Gelelim bakalım fırın çalışıyor mu? Fırın çalışıyor. Abi bunu perişan edeceğiz şimdi, tamam mı? Bunu öyle edeceğim, bunu perişan edeceğim. Oo sen otur. Çok hoştur değil mi? Çakal. Gel buraya. <laughs> Otur buraya. Ben buna ne yapayım arkadaşlar? Yani adam hem kaçıyor hem ortalıkta yok çakal. Ulan sen burada ne yapsın? Sen altına pok etmişsin. Ben sen pokunu evin içinde mi temizleyeceğim? Bir de bana bakacak etmişler. <laughs> Hoşuna gitti değil mi? Arkadaşlar bunu fırına atıyoruz. Ya Allah ya bismillah. Otur buraya. Aha. Yerin hoştur. Arkadaşlar şimdi ise bunu fırına atacağım. Fırında bakalım ne olacak? Bunun başına ne gelecek? İlk defa bir çocuğu şu an fırına atıyorum. Ya Allah ya bismillah, kapatıyorum üstüne. Kapattım. <laughs> Ola güldü bu. Sizce öldü mü ölmedi mi? Bence ölmüşler çakal herif. İnşallah ölmüştür. Çünkü bu nedir biliyor musunuz? Bu şeytanın çocuğudur. Vallahi herhalde gitmiş. Yok ortalıkta yok. Vallahi ortalıkta yok. Gitmiş gitmiş. Çocuk pertü perişan oldu arkadaşlar. Çocuğu fırına attık, çocuk yok. <laughs> Ola sen manyaksın. Ola salak. Senin ne işin var burada? <laughs> Ama tatlıdır ha, şerefsiz çok tatlı. Ulan sen tatlı olmasaydın Kur'an-ı Kerim sen kafanıyla vuracaktım, seni perişan edecektim. Çakal herif. Otur buraya. Arkadaşlar şimdi klozet denemesi yapacağız. Çocuğu ilk defa benim gibi biri bir şeytanın çocuğunu klozete atacak. Şu an klozete atıyoruz, düşünün. Dünya tarihinde bir ilk çocuğu klozete atıyoruz. Çocuk sıkıştı. Bir şeyin yok mi? Bak şimdi sen sıçıyorsun ve gidiyorsun. Gitti, kayboldu. Abi herhalde klozetin deliği küçüktü, gitmedi. Sana ne oldu? Tamam ağlama ağlama. Ağlama. Çakal herif gel buraya. Sen yatmak istiyorsun. Ha, uykusu gelmiş. Tamam sen yatmak istiyorsun ha, tamam. Hadi gel buraya biraz dinlen çakal herif. Işığını kapa, yat bakayım. Arkadaşlar uykusu gelmişti, biraz yatsın, günahtır. Çocuğa çok sıkıntılı şeyler yaşattık. Günahtır. Bazen olabilir böyle şeyler tabii ki de. Televizyon izlerken yine ağlıyor. Ulan ağlama, geliyorum. Geliyorum canım benim, bekle bekle bekle. Geliyorum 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 çakal herif.
Abi bak kaybolmuş, ortalıkta yok. Kur'an-ı Kerim ortalıkta yok. Ama onun şimdi basketbol potası gördüm. Seni kucağıma alayım. Sen meme istiyorsun, gel buraya. <laughs> Hoşuna gitti ama kardeşim benim, bende meme yok, sana süt veremem. Seni buradan bir basketbol potasından bakayım gol attırabilir miyiz? Allahu Ekber. Ola dur, düştün ha. Dur tuttum seni. Bekle bekle bekle. Bekle. Şeytan. <laughs> Hoşuna gitti git, sen bir daha yapalım. <laughs> Tamam sus. Ağlama. Ağlama. Ağlama, seni döverim ha. Ağlama. Bakma bana öyle. Vallahi seni döverim ha. Bak beni sinirlendirme. Sen niye fırında gitmiyorsun? Ulan seni bir kapıdan aşağı vallahi abi kapıdan dışarı çıkacaksın. Oradan fırlayacaksın. Bakma bana öyle. Zıpla. <laughs> Hoşuna gitti değil mi? Neyse gel sen yatıralım. Bir daha yatağından kaçarsan aşağıya var ya seni döverim. Biliyorum sen şeytansın. Gir yatağına, yat oraya. Işığını kapa. Yat tamam mı? Tamam arkadaşlar bu kapısını açtı ama bilmiyorum ya. Birden gitti kapısını mapısını açtı, vallahi onu döverim ha. Neyse biz televizyon izleyelim. Ben kapısını kapatırım, bu kapısını açıyor ya. Arkadaşlar bakalım çocuğa ne olmuş, bizim ikinci günümüzdeyiz. The Baby Yellow 3'ü de bugün bitireceğim, nasıl bitireceğim size göstereceğim inşallah. Çocuk yok. Ulan neredesin sen? Abi çocuk yok, çocuk kaçmış ya. Yemin ediyorum çocuk kaçmış, ben bunu döveceğim. Bu sefer kesinlikle döveceğim. Fırına mı girdin sen? Yok. Buraya mı girdin? Yok. Sen sütün burada. Bismillahirrahmanirrahim. Ben sana bir şey yapmadım kardeşim benim. Kapıyı aç. Benim sana hiçbir şeyim yok yani. Kapıyı açalım bakalım sen neredesin? Ola çocuk yok. Sen ne işin var burada? Sen ne yapıyorsun ha? Ola seni döverim bak. Seni hakikaten döverim. Kendi akılıyor. Ben sizi bir de aşağı inme. Yemin ediyorum sen o keltoş kafana vururum. Amena sümüğü gibi duvara yapıştın ha. Çakal herif. Bunu dövmek lazım kardeşim benim ya. Bak sana bir de ceza vereceğim. Seni yine klozetin içine atayım. Seni atayım içine. Atayım mı? Sifonu çekeyim içine ha? Çekeyim mi çekmeyeyim mi? Kapa üstüne. Sen bu cezayı hak ettin. Bir daha gelme. Ulan sana nasıl bir şey olmuyor? Ben halen hayretler içerisindeyim. Bu nasıl ölmüyor buna? Aliç. Hoşuna gitti ya mi? Gel yine altına pok etti. Bu var ya 7-24 pok sıçıyor. Çakal herif, seni atacağım aşağı. At oraya. At oraya. Orada kal. Şerefsiz. Gel buraya kilodunu getireyim. Ah. Bunun kilodu gidiyor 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 gidiyor. Bunun anahtarını alalım. Bunun kilodu nereye gitti? Bunun kilodu buraya gitti herhalde. Anahtar orada kalsın. Ver geldim. Abi altına hep sıçıyor bu çocuğu, ben anlamış değilim halen ya. Hep altına ediyor ya. Ulan ey, senin gözlerin kırmızı olmuştu yemin ediyorum. Bak sarbaş arkadaşlar, burada sarbaşa biraz geri alın, gözleri kıpkırmızıydı. Senin gözlerin kıpkırmızı olmuştu. Şeytan baş içine şeytanlık girir, seni döverim ha. <laughs> Şeref.
Yemin ediyorum sen şeytansın. Ben çok korkmaya başladım. Sende bir şeytanlık seziyorum. Evin içi kapkaranlık oldu. Vallahi seni fırına atarım çocuk. Seni bak buraya atarım. Bak abiyle fırlatırım. Olmadı, dur bir daha atayım. Bak abiyle atarım. Tamam mı? Kapatırım üstüne. Ağlama. Hoşuna gidiyor da çakal. Bir de ağlıyorsun. Gel seni yatıralım. Çakal herif. Sen yatıralım, ben daha fazla dayanamıyorum abi. Bunu kapa, kapa üstüne kapıyı. Üstünden kapattık. Bak bismillahirrahmanirrahim. Ben sana dedim bu çocuk şeytandır arkadaşlar. Şeytan, şeytan, şeytan. Kendisi şeytandır. Yemin ediyorum şeytandır ya. Kendisi tam bir şeytan yemin ederim. Heh, kapıyı da kapat üstünüze. Aç kapıyı ula. Geliyorum, geliyorum. Ula sütünü al. Şeytan herif. Gülme öyle, gülme, altına sıçtın. <laughs> Nasıl hoştur mi? Şeytan herif. Sen beni çok korkutuyorsun, seni döverim ha. Ananı avradını, yine şeytan oldun sen. Sen yine şeytan oldun çakal herif, seni çakal. Şeytan oldu abi, bu sıkıntılı. Yemin ederim bu çocuk sıkıntılı. Ben bundan çok korkuyorum. Bu şeytan oldu arkadaşlar, buna yukarıdan şey alalım. Biliyorsunuz benim korkum sıfır ama insan bazen ürküyor ya. Çakal yine beni korkuttu ya. Aha, al sana ya, sen niye akıllı olmuşsun? Gözünü sevdiğim, sana keltoş kafan dayak mı istiyor ha? Ananı avradını, ödümü kopardın. Abi bir korkunçtur ya. Yemin ederim bu yine şeytan oldu ya. Şeytan oldu şeytan. Yemin ediyorum şeytan oldu. Bugün ise şeytanın çocuğunu fırına attım, klozete attım, basketbol potasına attım. Hepsini denedim. Hiçbir şey olmadı. Hayret, hiç anlamış değilim. Buraya kadar izlediyseniz video beğenip kanalıma abone olmayı unutmayınız. Oynamamı istediğiniz oyunları sizlerden ricam yorumlar kısmına yazarsanız çok mutlu olurum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.